Merhaba. Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Kurt.
Kurt. Merhaba Türkiye. Türkiye merhaba. Geleceğim. Merhaba. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Afiyet olsun.
Nasılsın abi?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Ben жакшы.
Yakşı. Türkiye'den merhaba. Selamünaleyküm. Merhaba anneciğim. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Mola verdik.
Kattama.
Katlamar. Afiyet olsun. Ferit Afiyet de.
Bismillah. Olsun bismillah.
Teşekkür ederim.
Nereden geldiniz?
Türkiye. Türkiye'den geldik.
İstanbul mu?
Adana. Bilir misin Adana'yı? Afiyet olsun. Şey mi o? Katlama.
Evet.
Bu Antep'te var. Antep'te buna katmer derler. Aynı.
Gözleme diyorlar değil mi?
Katmer derler. Antep'te. Ama aynı. İsmin nedir senin? İsmin ne? Kako Davut. He? Birmat. Memnun oldum. Ben de Murat. Memnun oldum. Afiyet olsun. Selamünaleyküm. Türkiye'den geliyorum ben. Afiyet olsun. Kalk, ismin nedir senin? İsmin ne? He?
Nurislam.
Canım benim çok tatlı maşallah. Allah bağışlasın. Allah bağışlasın, çok tatlı. Türkiye'liyim ben, Adana.